Merhabalar, bugün sizlere Orhan Pamuk'un Kafamda Bir Tuhaflık isimli romanından bahsedeceğim. Yazar eserinde bin dokuz yüz altmış dokuz yılında on iki yaşındayken babasıyla İstanbul'a gelen Mevlüt'ün akrabalarıyla, çevresiyle ve en çok da kendisiyle verdiği hayat mücadelesini İstanbul'un yaklaşık elli yıllık bir zaman diliminde gecekondu mahallelerinden yüksek katlı sitelere doğru geçirdiği dönüşüm paralelinde yarattığı harika bir kurgu içerisinde bizlere anlatıyor. Mevlüt'ün şehirle bu küçük yaşında başladığı mücadele, amcasının oğulları ve arkadaşlarıyla olan inişli çıkışlı ilişkileri, sevdiği kızı kaçırmasıyla başlayan aile hayatı, Türkiye'nin politik ikliminin de geçirdiği değişimle birlikte aktarılırken tüm dış etkilerden uzak ailesiyle mutlu bir hayat sürmek isteyen kahramanımızın temiz kalbini bazen yaralayan bazen de ferahlatan birbirinden ilginç olaylar eşliğinde okunuyor. İstanbul'un karanlık sokaklarında hem şehrin bozulan dokusunu yaşatmak hem de kendi ruhunu ayakta tutmak istercesine bozacılık yapmaktan hiç vazgeçmeyen Mevlüt'ün zamanında eşi Raiha'ya mı yoksa onun kardeşi Samiha'ya mı yazdığı belli olmayan aşk mektuplarının gizemi eşliğinde okuyacağınız roman, niyet ve kısmet zeminindeki kurgusuyla bizlere şehir ve insan parantezi içerisinde bitmeyen bir zaman yolculuğu da yaptırıyor. Orhan Pamuk'un beğeniyle okunan bu kıymetli eserini de değerlendirmelerinize sunuyor. Hoşça kalın diyorum.